Hoş geldiniz.
Ne haber Emine?
Hayırdır? Sen dominant teyze olmadan pek dolaşmazdın.
Ya moralim çok bozuk Haluk. Allah aşkına üstüme gelme ya. Ne olursun ya. Ya bu akşam da bir şeyler yapalım mı Haluk abi ya? Vallahi çok sinirlerim bozuk ya. Gönül yine sabaha kadar uyumadı abicim ya.
Ya aslında ben de seni arayacaktım. Bizde de başka bir problem var.
Hayırdır abi, ne oldu?
Meltem bana küstü.
Yuh! Haluk vallahi yuh yani. Yani Meltem'i de sonunda kendine küstürttün ya, inanamıyorum sana abicim ya. Kim bilir ne yapmışsındır yani. Aferin sana. Ne oldu abi?
Yani bir şeyler oldu. Aslında saçma sapan bir şeyler ama küstü yani. Böyle sabah yüzüme bile bakmadan çekti gitti işe.
Bir şey yaparız ya. Dur. Ee, bir güzel çiçek yaptıralım abi. Bir de şiir. Ha? Ne dersin?
Ya bilmiyorum oğlum. İşte o yüzden sana soruyorum. Hani sen zero erkeksin ya, yani kadınların dilinden anlarsın diye ne yapmak lazım?
Tamam söylüyorum ben de sana işte en güzeli çiçek. Sen ne yaptın abi? Ha, hakikaten açık açık söylesene bana.
Bir şey yapmadım abi.
Doğru söyle.
Vallahi bir şey yapmadım.
Yoksa bak.
Ne diyorsun oğlum? Ben taş fırın erkeğiyim. Ben öyle şeyler yapmam. Allah Allah. Böyle bir bana baktı ve bundan sonra dedi senden hiçbir şey istemeyeceğim dedi. Böyle bir edayla yaptı onu da. Ondan sonra böyle bir küstü. Ama yani böyle bir herhangi bir küsme gibi değil. Böyle içi küstü sanki. Böyle bir böyle bir başka küstü.
Sen Meltem'i seviyor musun Haluk?
E, seviyoruz herhalde.
Hakikaten seviyorsun değil mi abi?
Evet.
O zaman emek vermen lazım abi. Biraz çaba göstermen lazım. Böyle yani oturduğun yerde olmaz böyle şeyler. Benim bir ilişki koçu arkadaşım var. Onu çağırayım, bir danışalım abi ona.
Yok yok. Koç moç istemem ben.
Niye istemiyorsun? Ha niye böyle bir şey yapıyorsun? Ya çağıralım, belki bir iki güzel fikir verir. Ha, kafamız değişir. Sonunda sen de mutlu olursun, Meltem de mutlu olur abi. Niye istemiyorsun ki?
Yok abi, başımıza ne geliyorsa bu koçlar yüzünden geliyor. İstemem.
O zaman çiçekle şiire razı olacaksın abiciğim.
Yok yok, hayır. Öyle şeyler yapamam ben. Yani o ben değilim yani.
Bir şans daha olabilir abi. Biraz daha emek harcayarak yapabileceğim bir şey.
Mesela.
Meltem'e güzel bir yemek yap abi.
Bir de ben yemek yapamam ki.
Ya yaparsın abiciğim, ben sana yardım ederim. Problem olmaz. Çok güzel bir yemek yaparız ama şeyi yolla, Emine'yi. Emine burada olmasın. Emine burada olursa çünkü Meltem o zaman Emine yapmış zannedebilir. Emine'yi yolla, biz seninle harika bir şey hazırlarız abi. Vallahi inan bana ya, güven.
Ne yapacağız?
Ya yaparız ya. Dol dolma dolma.
Et de yemiyor. Dolma mı saracağım ben?
Evet abiciğim ya.
Ya oğlum sen iyice...
Ya ben sararım, hani gösteririm sana, çok kolay. Yaprağı alıyorsun, açıyorsun, tamam mı? Yaprağı açtıktan sonra pirincini ben sana gösteririm onun oldu. Kuş üzümlü yaparız onu. Hiç etsiz yani, zeytinyağlı. Şöyle kenarlarından böyle böyle kapatıyorsun. Yuvarladığın zaman. Vallahi çok çok kolay. Yani birkaç tane yaptım zaten pratiklik kazanıyorsun Haluk.
Emine!
Efendim Haluk Bey.
Hadi sen çık.
Aa, olmaz, ütü yapıyorum ben.
Yarın yaparsın, hadi çık sen.
Aa, bir sürü ütü var ama çıkamam ki.
Ya yaparsın yarın dedik, hadi çık, izin verdim.
E, tamam, o zaman Meltem Hanım'a siz açıklarsınız.
Ay Emine. Ay Allah aşkına çık Allah aşkına. Haluk ne diyorsa onu yap. Ee, Haluk tek başına oturup yemek yapmak istiyor da ondan.
Ama niye? Yemek mi yapacak?
Evet, bu akşam yemeği ben yapayım diyorum.
Ya o zaman kalayım ben yardım ederim size. Şimdi ne nerede bilmezsiniz siz.
Emine on saniyen var, hemen toparlanıyorsun ve çıkıyorsun, hadi.
Ya beni de istemiyor Emine yanında. Yani o açıdan diyorum yani. E hadi ben de o zaman Haluk. Yani ben de gideyim de hani şöyle yapalım. Ee, gideyim ben de sen de tek başına yemek yap. Yani tek başına yap diye gidiyorum Haluk. Tamam.
Sana bir şey söyleyeceğim, bana bak. Ne o? Ağız yüz niye öyle oluyor? Bu ne?
Hadi bakalım Emine biz gidelim de Haluk da tek başına yemek yapsın. Hadi gidelim.
Son kararınız mı? Gidiyorum.
Ya hadi.
Haluk kolay gelsin. Nasıl ama? Ha?
Oğlum sen ne yapıyorsun öyle? Bu ne?
Şey, şimdi Emine anlamasın diye öyle yapıyorum.
Bu ne demek yani? Ne demek o? Ne?
Yani şakayı an yani niye dalga geçiyorsun abiciğim ya?
O dile bak falan. Abi öyle şeyler yapma bana.
Tamam ama sana anlatmaya çalışıyorum.
Ne bu ne? Bu ne?
Ya ben gidiyorum zannetme diye tek başına yapamazsın yemeği, rezil olacaksın ondan sonra.
E göz kırp bir şey yap.
E tamam.
Bu ne?
Ne yaptım abicim ya?
Yaptın.
E, tamam abicim otur şimdi sen. E, dur şey mutfağa mı geçelim? Yavaş yavaş başlayalım mı?
Dur ne yapacağımıza bir karar verelim.
Şimdi bir dolma yaparız abi önden, tamam mı? Güzel böyle bir zeytinyağlı dolma. Bak düşünebiliyor musun? Meltem kendisi için yaprak sarma. Yani inanılmaz bir şey ya. Ben, ya vallahi...
Başka bir şey yapsak.
Yok yok yaprak sarma yap. Yani emekli bir şey yap.
Ha ille meşakkatli olacak böyle hani böyle.
E, tabii abi. Şey yaparız yanına. E, güzel bir kısır yapalım. Sever Meltem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.